Erdem alamıyor Erdem. Talha. Talha.
Talha, attığın gol İstanbulspor'daki Ezen'in golüne çok benzedi.
Abi. Yayındayız. Yayındayız.
Neler söylersin?
Talha. Ne haber? Abi sen nasılsın? Eyvallah, sağ olasın. Tebrik ederim kardeşim. Kısa bir değerlendirme alacağız. Yayındayız. Bilgin olsun. Adı ne? Talha. Fenerbahçe'yle 3-3 berabere ayrıldınız Saracoğlu'nun. Öncelikle neler söylersin?
Öncelikle bizim için çok önemli bir puandı. Çok mutluyuz, çok ihtiyacımız vardı. Buraya çıkarken büyük bir eksikle geldik.
İyi akşamlar.
Ama oynayarak bence hiçbir eksiklik yaratmadığını düşünüyorum. Çok iyi mücadele ettik. Bence hak ettiğimiz bir puan.
O golü sen attın aslında beraberliği de beraberlik golü de sen getirdin. Neler hissettin o anda Saracoğlu'nda taraftarlar?
Abi açıkçası bu golü atacağımı hissediyordum. Birkaç haftadır kafamda yaşıyordum ben bu golü görmeden. Yani golü attığım için gerçekten inanılmaz mutluyum. Çok iyi oldu bence. Teşekkür ederim.
Peki sosyal medyada Osimhen'i ve Icardi'yi takip ettiğini söylüyor. Sosyal medyada bayağı da yayılmış bir durumda ama aslında şunu sormak istiyorum. Beğendiğin futbolcular olarak mı takip ediyorsun? Neler söylersin öncelikle?
Abi açıkçası Osimhen'i ve Icardi'yi takip etmem daha çok yani çok nadir görebileceğimiz oyunculardan birisi. İstediği golleri yapıyor.
O yüzden takip ediyorsun.
Dediğim gibi Ronaldo'nun takip etmem gayet normal bence yani.
Peki beraberlikle Fenerbahçe şampiyonlukla getirebilecek misin?
Abi açıkçası yarı aldılar ama yani ben bir şey söyleyemem. O kendi aralarındaki yarış yani.
Peki son olarak Mehmet Topuz'dan takımın motivasyonu buraya gelmeden sahaya çıkınca nasıldı? İnandın mı bu puan alacağına?
Abi gerçekten başımızda çok iyi bir hoca var. İnanıyoruz gerçekten inanıyoruz. Eksiklerimiz olmasına rağmen. Yani biliyorum abilerim, Gökhan abi, Ramazan abi, Uğur abi çok destek veriyorlar bize. Hiç oynayan genç arkadaşlarımız eksiklik yaratmadığını düşünüyorum yani. Çok iyi mücadele ettiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen alalım.
Hemen alalım seni.
Hazır mısın? Talha, öncelikle tebrikler. 3-3 berabere kaldınız. Tabii ki zorlu bir deplasmanda. Son golü de sen attın. Böyle zorlu bir atmosferde son golü atıp beraberliği getirdiğin için neler
Abi gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Çok ihtiyacımız vardı bu puana. Bizim için çok iyi oldu. Kayserispor taraftarlarına armağan olsun.
9 eksiğiniz vardı bu maça hazırlanırken. Yani hafta boyunca nasıl hazırlandınız böyle zorlu bir karşılaşmaya? Hocamız Jakirovic sizlere nasıl destek oldu?
Abi gerçekten başımızda çok iyi bir hoca var. Yerini çok iyi biliyoruz biz de. Çok disiplinli çalışıyoruz, iyi çalışıyoruz, sıkı çalışıyoruz. Haftanın başından beri gerçekten çok iyi çalıştık, hak ettik yani bu puanı.
Peki şimdi sosyal medyada Osimhen'le Icardi'yi takip ettiğin konuşuluyor. Sürekli Galatasaray taraftarları da bunu şu anda gündem yaptılar ve sana teşekkür bile ediyorlar açıkçası. Sen bu konuda neler söylemek istersin?
Abi işte yanında geçtiği iki forveti takip etmen gayet normal.
İdollerin mi?
İdol aynen abi, aynen.
Peki son golünle Süper Lig'in bu sezonki şampiyonluğu belirlediğini düşünüyor musun?
Abi ona ben bir şey diyemem. O takımın arasındaki yarış. Ama biraz yara aldılar bence bu puan kaybından.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol, yolun açık olsun.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Şu an live'dan olsak Vallahi geçen
Ahmet abi burada mı?
Teşekkür ederim.
Emre nereye geldin? Ha tamam, okey, orada bekle dostum. Tamam hadi. Orada bekle, biz birazdan çıkacağız. Tamam hadi. 5 dakikaya kadar geliyoruz.
Koy böyle abi, dursun şöyle.
Aman abi. 5 dakika.
Getiriyor.
Ben buraya getiririm burayı. Oldu mu? Tamam.
Düşerse hepsi kırılır.
Çok şey yapma.
Oğlum şu anda her şey karıştı.
Tamam bırak öyle.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım.
Tamam kalsın abi, hiç dokunma.
Bu kadar oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5.
Doruk bir dakika.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Emir.
Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Keşke o zaman yerini kaybetmesin. Nereye koyacak şimdi?
Ses 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Abi oradan ben görüyorum ki.
Yok, diğerleri istedi.
Keşke orada
Tamam.
Evet.
Global mi?
Kayıtta mıydık bilmiyorum.
Abim bütün hepsini kapattı şimdi. Bu nasıl olacak?
Bak hepsi birbirine bağlı.
Lig radyo golü kapattı.
Şu an dokunamıyorum.
Havada mıydı? Dokunmayın abi. Tamam arkadaşlar, sakin. Tamam şeye de sordum. Ramazan'a da.
Şu an yani hepsi birbirine temas halinde.
Ben eğileceğim. Olgu.
Neyini ayarlayayım?
Görünüyor mu senin?
Görünmüyor abi de. Görünmüyor, görünmüyor da önemli değil görünmemesi ya.
Abi buraya gelmiyor.
Ses alsın yeterli, yapacak bir şey yok. Görünmeyecek.
Ses alsın dediğin oğlum, mikrofonun kablosu yok.
Böyle yapacak.
Neyin sesini alacak?
Yalandan mı?
Yalandan tabii.
Yalandansa koymayın abi.
Şöyle koyacağız mecbur abi.
Tabii öyle koyun abi.
Hepsi kapanıyor.
Yok yok o değil.
Ses hiç gelmiyor mu sana? Tamam ama sabah globale bağlı.
Görünüyor mu Olgu?
Sky da sabaha bağlı. Dökeceğim hepsini, korkuyorum bak.
Sabah da almıyor, Sky da almıyor. İkisi de almıyor zaten.
Hiç ses yok mu? Alınmıyorsa
Abi bunun içinde pil yok.
Alalım, alalım abi, tamam al.
İndir şöyle.
Alsana abi. Fatih abi. Alsana ses.
şöyle koysana sen. Şey yok yok, şöyle koy.
Al. Sıkıntı yok. Al kardeşim. Öyle koyalım. Sen
Yavrum sakin, sakin.
yani
Sakin yavrum.
ince ayar atmaya çalışıyorum kanka.
Sakin yavrum.
Yani
Osman abi şunu alsana.
Tamam.
tamam mı?
Ne?
Bana ne ama?
Nasıl açacağım?
Tamam.
Hakem mi diyorsun? Al.
Hocam bence hiç zorlama. Mikrofonunda kablo yok. Şimdi bak olmuyor, anladın mı? Devir hepsi devrilecek. Yani burada isim göstermek değil mevzu. Ama
Abicim bir susar mısın? Rica etsem.
hayırdır abi ya? Burada bir düzen kurmuşuz zaten.
Sakin, sakin ol.
Biz sakiniz de sen niye bizim üstümüze şimdi böyle yükleniyorsun ki?
Sakinsin. Sen benim üzerime oynuyorsun, bir sakin.
Hayır, ben diyorum derdim bu, derdin ne?
Sakin ol. Sakin ol.
Tamam durun arkadaşlar.
Sen şimdi diğerlerinin mikrofonu kapatıyorsun.
Şu an kalsın lütfen, kimse dokunmasın. Son adımımdayım lütfen. Yok abi. Sakın. Sakın. Yoksa ses almayan bütün mikrofonlar gidecek buradan.
Bence de gitmesi lazım.
Son.
Volkan çok az geri gelsin.
Ben eğileceğim abi.
Ha tamam.
Ben eğileceğim böyle.
Yok, bir kadrajına baksın abi.
Bak Demir. 50 tane mikrofon var.
Al gönderdim abi.
Abi ne haber? Gelme.
Kanka Haber Global canlı veriyor, en altta kalmış. Ses alamıyor. Üstünde de kamerasız mikrofon. Onun yeri bura değil. Şekil şekil mikrofonlar var. Çektim ben videoyu ya.
Çok mu bitti enişte? Kaç kaldı?
Birazdan gelirler de. Siz rahat mısınız öyle?
Rahat rahat. Herkes çok iyi.
Mikrofonlar rahat değil. Tamam şöyle rahat. Ses deneme 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Salı, Çarşamba, Perşembe. Önce altta kalsın oğlum, ne olacak? Ses alıyor mu? Alıyor. Ses deneme 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Ses 1 2 3 4 5. Ses 1 2 3 4 5. Haydi. Ömer abi hazır geliyorlar 10 saniye. Telefonları koymak isteyen koysun.
Ben koyacağım.
Tamam. Abi paslar mısın? Çok özür dilerim başkanım. Bir saniye bekleyeceğim. Ömer abi paslar mısın? Ömer abi.
Abi sağ taraf.
Gönder gönder. Gönder, Acun Bey bekliyor. Buyurun Acun Bey.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim için çok çok üzücü bir akşam oldu açıkçası. Yani Fenerbahçe'miz için de, taraftarımız için de çok üzücü bir akşam. Burada kaybedilen 2 puan son derece ağır bir hasar tabii ki. Ve bununla ilgili de yani hem şahsım adına hem de yönetimimiz adına bütün sorumluluğu alıyoruz. Tabii ki ortada bir suçlu varsa biz de buna dahiliz. Ben de şahsım olarak da bu sorumluluğu alıyorum. Teknik kadromuz, yönetimimiz hep beraber bir aileyiz. Ve bütün aile olarak da bu puan kaybıyla ilgili taraftarımızdan özür diliyoruz. Tabii ki çok çok üzücü bir durum. Taraftarımızın çok üzüldüğünü de biliyorum. Ama tabii ki bilsinler ki biz de gecemizi gündüzümüzü Fenerbahçe'miz için harcayan Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz de çok üzgünüz. Futbolcularımız da son derece üzgün. Bazen işte olmayınca da olmuyor. Sayısız fırsat kaçıyor. Maçta berabere bitebiliyor. Futbolun da bir tarafı da bu. Yani futbolda puan kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü. Açıkçası Düşündüğüm zaman hani iyi bir kadro yaptığımızı düşünüyorum, oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok ciddi emek verdik. İyi futbolcular getirdik. Kadromuzun gücü olsun, teknik direktörümüz olsun. Hani elimizden gelen her şeyi de yaptık. Ama işte bazen her şey yapmanıza rağmen de sonuçta bu futbol bu. Her şey sahada belli oluyor ve biz de bu açıdan hem üzgünüz, hem sorumluyuz, hem de tabii ki taraftarımızdan da özür diliyoruz. Taraftarımızın da bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. Onlar bizim canımız. Tabii ki onların kendi yorumları da son derece kendi açılarından da haklı. O yüzden de çok da bir şey söylemek istemiyorum. Dediğim gibi 6 hafta var. Şansımız şu anda çok zor gözüküyor. Biz ama taraftarımızla ve sonuç itibariyle futbolcularımızla, teknik kadromuzla mücadelemiz sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve taraftarımızdan da bir kez daha özür diliyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler.
Abi paslar mısın? Çok özür dilerim başkanım. Bir saniye bekleyeceğim. Ömer abi paslar mısın? Ömer abi. Gönder gönder. Gönder, Acun Bey bekliyor. Buyurun Acun Bey.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim için çok çok üzücü bir akşam oldu açıkçası. Yani Fenerbahçe'miz için de, taraftarımız için de çok üzücü bir akşam. Burada kaybedilen 2 puan son derece ağır bir hasar tabii ki. Ve bununla ilgili de yani hem şahsım adına hem de yönetimimiz adına bütün sorumluluğu alıyoruz. Tabii ki ortada bir suçlu varsa biz de buna dahiliz. Ben de şahsım olarak da bu sorumluluğu alıyorum. Teknik kadromuz, yönetimimiz hep beraber bir aileyiz. Ve bütün aile olarak da bu puan kaybıyla ilgili taraftarımızdan özür diliyoruz. Tabii ki çok çok üzücü bir durum. Taraftarımızın çok üzüldüğünü de biliyorum. Ama tabii ki bilsinler ki biz de gecemizi gündüzümüzü Fenerbahçe'miz için harcayan Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz de çok üzgünüz. Futbolcularımız da son derece üzgün. Bazen işte olmayınca da olmuyor. Sayısız fırsat kaçıyor. Maçta berabere bitebiliyor. Futbolun da bir tarafı da bu. Yani futbolda puan kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü. Açıkçası Düşündüğüm zaman hani iyi bir kadro yaptığımızı düşünüyorum, oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok ciddi emek verdik. İyi futbolcular getirdik. Kadromuzun gücü olsun, teknik direktörümüz olsun. Hani elimizden gelen her şeyi de yaptık. Ama işte bazen her şey yapmanıza rağmen de sonuçta bu futbol bu. Her şey sahada belli oluyor ve biz de bu açıdan hem üzgünüz, hem sorumluyuz, hem de tabii ki taraftarımızdan da özür diliyoruz. Taraftarımızın da bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. Onlar bizim canımız. Tabii ki onların kendi yorumları da son derece kendi açılarından da haklı. O yüzden de çok da bir şey söylemek istemiyorum. Dediğim gibi 6 hafta var. Şansımız şu anda çok zor gözüküyor. Biz ama taraftarımızla ve sonuç itibariyle futbolcularımızla, teknik kadromuzla mücadelemiz sonuna kadar devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve taraftarımızdan da bir kez daha özür diliyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler.
Abi paslar mısın? Çok özür dilerim başkanım. Bir saniye bekleyeceğim. Ömer abi paslar mısın? Ömer abi. Gönder gönder. Gönder, Acun Bey bekliyor. Buyurun Acun Bey.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim için çok çok üzücü bir akşam oldu açıkçası. Yani Fenerbahçe'miz için de, taraftarımız için de çok üzücü bir akşam. Burada kaybedilen 2 puan son derece ağır bir hasar tabii ki. Ve bununla ilgili de yani hem şahsım adına hem de yönetimimiz adına bütün sorumluluğu alıyoruz. Tabii ki ortada bir suçlu varsa biz de buna dahiliz. Ben de şahsım olarak da bu sorumluluğu alıyorum. Teknik kadromuz, yönetimimiz hep beraber bir aileyiz. Ve bütün aile olarak da bu puan kaybı ile ilgili taraftarımızdan özür diliyoruz. Tabii ki çok çok üzücü bir durum. Taraftarımızın çok üzüldüğünü de biliyorum. Ama tabii ki bilsinler ki biz de gecemizi gündüzümüzü Fenerbahçe'miz için harcayan Fenerbahçe gönüllüleriyiz. Yönetim olarak biz de çok üzgünüz. Futbolcularımız da son derece üzgün. Bazen işte olmayınca da olmuyor. Sayısız fırsat kaçıyor. Maçta berabere bitebiliyor. Futbolun da bir tarafı da bu. Yani futbolda puan kaybolmaz diye bir şey olmuyor. Ama tabii ki bu puan kaybı bizim için çok yıkıcı, çok üzücü. Açıkçası Düşündüğüm zaman hani iyi bir kadro yaptığımızı düşünüyorum, oluşturduğumuzu düşünüyorum. Çok ciddi emek verdik. İyi futbolcular getirdik. Kadromuzun gücü olsun, teknik direktörümüz olsun. Hani elimizden gelen her şeyi de yaptık. Ama işte bazen her şeyi yapmanıza rağmen de sonuçta bu futbol bu. Her şey sahada belli oluyor ve biz de bu açıdan hem üzgünüz, hem sorumluyuz, hem de tabii ki taraftarımızdan da özür diliyoruz. Taraftarımızın da bu konudaki tepkilerini saygıyla karşılıyoruz. Onlar bizim canımız. Tabii ki onların kendi yorumları da son derece kendi açılarından da haklı. O yüzden de çok da bir şey söylemek istemiyorum.